Galatasaray'ın Coventry City forması giyen Hollandalı sağ bek Milan Van Ewijk'i transfer hedefleri arasına aldığı iddia edildi. İngiliz basınına göre sarı kırmızılı takım yirmi dört yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak için girişimlerde bulunabilir. Bu sezon Coventry City'de başarılı bir performans sergileyen Milan Van Ewijk, çıktığı otuz iki maçta iki gol atıp bir asist yaptı. Futbol kariyerine Feyenoord altyapısında başlayan Van Ewijk, daha sonra Excelsior, A D O Den Haag, Cambuur ve Heerenveen'de oynadı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu başında Coventry City'ye dört virgül üç milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan oyuncunun sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedide sona erecek. Güncel piyasa değeri ise dokuz milyon euro olarak belirtiliyor. Galatasaray'ın genç oyuncuyla ilgilenmesi, teknik direktör Okan Buruk'un bu transferi desteklediği iddialarını güçlendiriyor.